Alo.
Rojda.
Alo.
Rojda.
Ha, merhaba.
Rojda. Merhaba.
Yıldırım Demirören'in eşi Revna Demirören'in şoförü, D H A muhabiri Rojda Altıntaş'ı Eylem Tok ve oğluyla alakalı haberi yayınlamaması için aradı.
Buyurun.
Yanlış mı aradım Rojda?
Ha, evet buyurun Rojda ben.
Merhaba, kolay gelsin. İlker ben Demirören'e, Demirören'den Revna Hanım'ın şoförü.
Aa evet merhabalar.
Bu Timur'un bir haberi varmış galiba, basacağım demişsiniz de.
Ee, yani vurup kaçmıştı da öyle bir şey vardı. Evet bugün bakıyordum.
Evet evet Rojda Hanım, onunla bir e, Cemal Cemal Yıldırım Bey'in en küçük oğlu, arkadaş, çocukluk arkadaşı, onu bir yayınlamasanız ben bir konuşacağım zaten Murat Bey veya Sinan Bey'le.
Hı hı.
Bilginiz olsun.
Tamam. Tamamdır.
Tamam. Bugün yayınlamayın, yarın Revna Hanım veya Yıldırım Bey size döner.
Tamam peki tamamdır.
Tamam, teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun.